Enerji
Kazım abi, güneşten seni hiç alamıyoruz.
Şimdi orada çam olur. Bak oraya aşağı iner Kazım.
He?
Olur.
Orada olur.
İnebilirim.
İner ne? Orası satardı değil mi? He.
Evet.
Ya koyun olmaz.
Yukarı Koyunlu Süles. Tam görünen zirve Satavala.
Ya, ya şey, o yol e, Meşe'nin yolu görüyor musun?
Veliköy mahalleleri.
Meşeli yayla.
Yayla yolu.
Ha bu arada Boğaz'da bizim iş işte.
Şimdi a buradan bir yerden sizin ha bu taraftan bir yerden
Evet.
Ha Boğaz'da.
Taşlı Yayla.
oradan çıkıyor bir.
Tam şu ağaçların arkası Gürcistan. Buraları görüyorsunuz. Altlar orman, üstler olduğu gibi yayla. Taşlı yayla.
Suyun yanında açtı. Bunun bir ve
Burası. Evet. Şu gördüğünüz yerin hemen arkası Agera'nın yaylası.
Nereye gidiyorsun?
Cengerek. Oradan da Posof'a gidiliyor.
Açtı burada işte.
Evet.
Oralar
Veliköy'ün camisi.
Tamam.